Hazin eser seher yeli, al yanına götür beni.
Hazin eser seher yeli,
al yanına götür beni. Kurban olam karlı dağlar, verin bana sevdiğimi. Kurban olam karlı dağlar, verin bana sevdiğimi. Sen küçüksün ölemezsin, kefen bile giyemezsin. Karlı dağlar aldı seni, istesen de dönemezsin, istesen de dönemezsin. Sen küçüksün ölemezsin, kefen bile giyemezsin. Karlı dağlar aldı seni, istesen de dönemezsin, istesen de dönemezsin. Yüce dağlar dizi dizi, viran ettin hanemizi. Yüce dağlar dizi dizi, viran ettin hanemizi. Kime diyek derdimizi, verin bana küçüğümü. Kime diyek derdimizi, verin bana küçüğümü. Sen küçüksün ölemezsin, kefen bile giyemezsin. Karlı dağlar aldı seni, istesen de dönemezsin, istesen de dönemezsin. Sen küçüksün ölemezsin, kefen bile giyemezsin. Karlı dağlar aldı seni, istesen de dönemezsin, istesen de dönemezsin. Sen küçüksün ölemezsin, kefen bile giyemezsin. Karlı dağlar aldı seni, istesen de dönemezsin, istesen de dönemezsin. Merhaba arkadaşlar. Nimet'in Dünyası'na hoş geldiniz. Zekiye ben. Bu şarkıyı Almanya'dan Şengül ablam istemişti. Onu kırmadım. Bir ara söyler misin dedi. Ben onu kırmamak için hemen söyleyip atmak istedim. Sevgilerimi, saygılarımı ve türkümü de gönderdim ona. Buradan Türkiye'den Almanya'ya Şengül ablaya selamlar olsun. Hayırlı akşamlar diliyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.